Sayın Yönetim Kurulu Başkanım, Yönetim Kurulumuzun değerli üyeleri, kıymetli Meclis Başkanımız, kıymetli meclis, değerli bizi takip eden Hazirun ve Sakaryalı hemşehrilerimizi, herkesi saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz. Ağustos toplantımız hayırlara vesile olsun. Tabii biz Sakarya'yı çok seven, hakikaten bu şehre hizmet etmek gayesiyle burada tüm işinden, ailesinden feragat eden kocaman büyük bir meclis ordusuyuz. Ve ben buradaki Sakarya'nın en kıymetli iş insanlarının temsil manasında burada olduğunu görüyorum. Yıllardan beri sorun olan Mudurnu Deresi ile alakalı Yönetim Kurulu Başkanımızın geçen ay tüm kamuoyunu ayaklandırıp Sayın Valimizin ve basınımızın temsilcilerin desteğiyle Mudurnu Deresi'nde ne oluyor diye soru sorması SATSO adına tüm Türkiye çapında çevresel öncülüğü gösteren bir hareket oldu. Ben başkanımızı bu konuda tebrik ediyorum. Biz Sakarya'ya sahip çıkmaya devam edeceğiz. Bizde sanayileşme çok iyi olacak ama bu sanayileşme temiz sanayi adı altında olacak. Yönetim Kurulu Başkanımız organize sanayilerin ve şehrin tarım gücünün nasıl bir arada götürülebileceğini şu Mudurnu olayıyla çok güzel göstermiştir ve kamuoyundan da gelen tebrikleri hepiniz kendiniz de defaten görüyorsunuzdur. Ayrıca Sapanca Gölü'nün bütün bu hengamede, bu koşuşturmada nasıl günden güne ama ekolojik etkilerde ama bizim bazı eksikliklerimizle hangi seviyeye geldiğini de maalesef hepimiz gittikçe görüyoruz. O konuda da Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı'nın SASKİ vasıtasıyla almış olduğu tedbirleri destekliyoruz. Bu tedbirler devam ettiği müddetçe göle sahip çıkılacağını ümit ediyoruz ve bu konuda da biz de o kararlılığın yanında olacağımızı beyan ediyoruz. Ticaret Ar-Ge grubu olarak özellikle biz çalışmalarımızda çeşitli komiteden arkadaşlarımızla ay içerisinde sürekli bir araya geliyoruz. Kendilerinin bazı sorunlarında Sayın Başkanımıza telefon ettiğimizde ondan gelen olurla birlikte çeşitli kurumlara onlarla birlikte gidiyoruz ve Ticaret Ar-Ge olarak konuların özetini kendilerine aktardığımızda SATSO'nun gücünü orada betimlemiş oluyoruz. Bu yüzden de hem meclis başkanıma hem yönetim kurulunun değerli üyelerine tek tek teşekkür etmeyi bir vazife sayıyorum. Şimdi bizim de özellikle yeni ticaret alanlarına ihtiyacımız var. Az önce Murat Ekşi başkanıma ve kardeşime de çok teşekkür ederim. Şehrin kentsel dönüşümde yapılması gerekenlerini Yusuf Alemdar Başkan başlatıyor. Ama burada en büyük desteği de onun sektöründe özellikle müteahhitlerin ve 34. Komitenin diğer üyelerinin bu kadar şevkle onun yanında olacak olması ve konuyu da iyi hakim olmaları bize şehrimizin geleceği adına büyük ümit vaat ediyor. Tebrikler kardeşim.
Bu konunun devamında biz de şehrin 200 binken nüfusu olan dükkanlarının şu an 1 milyon 200 bin olması ve burada da hala aynı şehrin merkez noktalarının aynı durması. Bizim en büyük sorunumuzun galiba yavaş yavaş bu olduğu gözükmeye başladı. Biz ısrarla Ada Hayat'ta Çark Caddesi'nin başında yapılan proje gibi devamında Tümen'in ya da şeker fabrikasının olduğu yerlerin artık ticari alanlara ve iş yerlerine çevrilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Aksi takdirde üyelerimiz yoğun ve sıkıntılı bir kira sürecindeler. Aynı zamanda Sakarya çok merak edilen bir şehir. Geçen gün Sapanca'da yaptığımız bir çalışmada baktık ki buradaki insanlar, gelen insanlar Sakarya'nın içerisine gelmek istiyorlar. Biz de diyoruz ki yeni mağazalar açalım. Şimdi bu kentsel dönüşümü Türkiye çapında Sakarya bir takım yerlere getirdi. Getirince şöyle bir şey oldu. Markasını taşıdığımız, franchising yaptığımız firmalar şunu söylemeye başladı. Yeni mağaza açmaya kalktığımızda bu binanın kentsel dönüşümde durumu ne olacak? Ne oluyor? Kentsel dönüşüme giren yerde ise orada yeni bir mağaza açamıyorsunuz. Açamayan arkadaşlarımız ne yapacaklar? Biz uzun yıllardır AVM'lere karşı kendi üyelerimizi korumak adı altında AVM'lerde kendimize yer açtırtırdık. Yani dedik ki mesela Cadde 54'te %30 seviyesinde yerel mağaza olacak diye. O zaman Serdivan Belediye Başkanımız Yusuf Alemdar'a gittiğimizde sağ olsun bizi destekledi ve orada bir sürü Sakaryalı firmanın olması %30'la birlikte kiralamalarda sebebiyet verdi. Şimdi aynı çalışmaları artık şehrin Adapazarı merkezinde ve içeride kentsel dönüşümden dolayı yeni ticari alanların açılması gerektiğini söylüyoruz. Bu konuda hangi belediye başkanımız yeni bir yer, yeni bir ticari alan açacaksa ben kendi adıma ve biliyorum ki Satso Başkanımız da aynı şeyi düşünecektir, yanında olacağımızı beyan ediyoruz. Çünkü ticaret her zaman büyümek zorunda. Küçülen bir yer o derecede kalması mümkün değil. Sakarya bizlerle, buradaki tüm arkadaşlarımızla, Sayın Yönetim Kurulu Başkanımızla, Meclis Başkanımızla, tüm üyelerimizle büyümeye devam edecektir. Edecekse de biz burada taşın altına elimizi koyacağız. Gereken her şeyi yapacağız. Bir de tüm komitelere, ticaretle ilgilenenlere ufak bir duyurum olsun. Başarılı Ticaret İl Müdürümüz sağ olsun 2 gün önceki kahvaltıda başkanımıza konuyu arz etti. Ben de müsaade olarak buradan söylemiş olayım. Özellikle perakende ile ilgilenen komitelerde bilir kişilerle alakalı yeni kurs açıldı. Bu kurslara bilir kişilerde bu perakende beyaz eşyamız olur, cep telefonumuz olur, tekstilcilerimiz olur gibi Hızlı sektörlerimizin acil bilirkişi kurslarına üyelerinden birer tane göndermesi ve kendileri açısından da bu sorunların hallolmasında SATSO'nun hakemliği esas olacaktır, değerli olacaktır. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Teşekkür ederiz. Buyurun.